pasta kullandığı yerini aldı. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve Gazi koşusunun 98'incisi yarı severlerin yoğun alkışları altında başladı değerli severler Toplu bir çıkışın ardından Hikmet İlerle birlikte Binlas ile altıma Festival Fever rakibin önüne gelmeye çalışıyor. Hemen dışında 8 numaralı King Davut kendine yer bulmuştu. Onun hemen dışına doğru 11 numaralı Lightning geldi. Dışında ise 7 numaralı Iron Sky var. İlk viraja doğru gidiyorken içeriden yürüyen 8 numaralı King Davut numarayı 6 2000 geçirken farkı 1.5 boya kadar çıkardı. İç kulvardan 11 numaralı Lightning ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. 1800'e doğru gidiyorken onun hemen dışında kendine yer bulan isim 7 numaralı Iron Sky oldu. Bu ikili 2 iki boy kadar gelirdi. 1800 sonunda dördüncülüğe yürüyen Altuno Festival Fever takip ediyor. Onun dışında 5. yükselen isim 15 numara Wolf Safe oldu. 2,5 boy kadar geride iç kulvarı tutan isim. 14 numara Thor Gold. Onun hemen dışında 5 numara Dragon Flame'i izliyorum. Karşı düz yaklaşırken 2 boy kadar geride dışarıdan şimdi 13 numara Son of Cougar kendini gösterdi. Hemen içinde ortada izlediğimiz için 3 numara Cesur Ali. Onların içinde 16 numara Zıska var. 2 boy kadar geride iç kulu vardı. 18 numara Gizli istiyorum. Hemen dışında 17 numara Bossetti kendine yer buldu. Onların hemen dışında 14 sonrasında 1 numara Blues Hanset açıldı. 2 boy kadar geride bu üçlüyü takip ediyor. 19 numara Get 1200'e doğru gidilirken hemen dışında 9 numara Madras var. Ortalarında 2 numaralı Borrego izliyorum. 2,5 boy kadar geride 4 numara Kantaş dışında 22 numaralı Can Otağ şeklinde safkanlar bine 1000'e doğru yaklaşıyor. 8 numaralı King Davut koşunun lideri 11 numaralı right Lightning ikincilikte takibini sürdürüyor. Üçüncüle şimdi iç kulvardan 6 numaralı Festival Fever sokuldu. Onun hemen dışında 7 numaralı Iron Sky izliyorum. Iron Sky'ın bir buçuk boy kadar gelsin iç kulvarda 14 numaralı Thor Gold var. Onun hemen dışında 15 numaralı Wolf Seifo yerini korudu. Onların dışına doğru 13 numaralı Son of Cougar dolanıp geldi viraj üzerinde. Bu kalabalık grubun bir buçuk boy kadar gelsin iç kulvarda 16 numaralı Zıska var. Zıska'nın hemen dışında 3 numaralı Cesur Ali izliyorum. Onların dışında 12 numaralı Severus Snape de önlere gelmeye çalışıyor. Bu sayıda düzlüğe çıkıldı. Düzlüğün hemen başında 11 numaralı Lightning geldi. Liderliği içerideki 8 numaralı King Davut'tan aldı. Bariyadına Festival Fever'ın ataklarını izliyorum. Ortalardan 13 numaralı Son of Kuga da kendini göstermeye çalışıyor. Onun hemen içinde 5 numaralı Dragon Flame'de var. Bizin ortasından 13 numaralı Son of Cougar geldi liderliği aldı. Hemen içinde 5 numaralı Dragon de mücadeleye katılmaya çalışıyor. İki saftan 200 yakın aralarla geçiyorlar. İç kulvarda 5 numaralı Dragon Flame şimdi rakibine hakim oldu. İkinci de kaldı. Son of Cougar. Gerilerden 16 numara gelmeye çalışıyor. 5 numarada da Gıflı M koşuyor. Kazanıyor. 16 numara Zıska koştu. İkinci olarak ayrıldı. 13 numara Son of Cougar ve 2 numara Pohra'ya göre ise gücünü kara Barış kaldı değerli yarışseverler. severler? 15 numaralı Wolf Safe koşunun beşincisi oldu. 6. koşu açık grup bir mücadele Gazi koşusunun 98. Sayın Emre Algun'un sahip oldu. 5 numaralı Dragon Flame Jockey'i Akın Sözen'le kazandı.